Home sweet home. Beyler, Tayland'daki son günümüz, gördüğünüz gibi gorile dönüştüm. Ve bu videoyu artık çekme vakti. Şöyle kameramızı koyalım. Evet, her şey nasıl oldu? Dubai'ye gitmeden önce diyordum ki videolarımda Dubai beni çağırıyor, Dubai beni çağırıyor. Şimdi böyle olumlamaya başladığım zaman evrende şunu öğrenmeniz lazım. Kozmosta zaman diye bir şey yok. Zaman dediğimiz kavram biz gibi bilinçli insanların oluşturmuş olduğu bir şeydir. Evrende var mı zaman? Yok. O yüzden arkadaşlar siz bir şey istediğinizde bunu zamana bırakmamanız lazım. Mesela diyorsunuz ya okul bitsin, iş bulacağım, çok para kazanacağım. Hayır. Bunların hepsini şu an iste. Çünkü evren sen istediğin zaman şuna bakıyor. Sen bunu sadece lafta mı yapıyorsun? Lafta yapıyorsan sana bir şey vermez. Sen lafta bunu söyleyip üstüne çalışıp bir de frekans, titreşim yayıyorsan, hislerini işin içine katıyorsan abi o zaman kartlar tekrardan dağılıyor. Sen o titreşimi yaydığın andan itibaren ve bunu her gün düzenli yaptığın andan itibaren evren, kozmos simülasyona yeni bir kod ekliyor. O an, şimdi o an o kodu ekliyor. Ve o kod senin istediğin her neyse trilyonlarca opsiyon içerisinden onu yavaş yavaş kum saatinde tık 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 işlemeye başlıyor. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben mesela Mercedes istiyordum değil mi? Mercedes ben ne zamandır istiyorum? 2 yıldır. 2 yılda bütün opsiyonları üst üste koydu. Belki benim Ozan Workout'u kapatmamdaki sebep buydu. Belki şirketimin batma sebebi buydu. Belki rastgele TikTok'ta gezinirken Ekin'in videosunun önüme çıkması da bu opsiyonlar içerisindeydi. Hepsini üst üste koyduğunuzda ben hedefime ulaşıyorum. Ama ben neyi doğru yapıyorum biliyor musunuz? O istediğim şeyi bir gün elde edeceğime dair titreşim yaymaya devam ediyorum. O bendeymiş gibi hareket ediyorum. Çünkü evrende zaman yok. Sen onu aldın ve o yüzden teşekkür edip hayatına devam etmen lazım. Bu birincisiydi. İkincisi, birçok arkadaşımızda ben şunu görüyorum. Mesela Mercedes konusundan bahsedeceğim. Ben onu alamam ki. Çok pahalı. Bu birinci kişi. Çoğunluk. Bu videoyu izleyen arkadaşlarımız ikinci kişi olmalı. Demeli ki bunu nasıl alabilirim? Düşünmeli, kafa yormalı. Elimizin altında ChatGPT var oğlum. Düzgün promptları yazdığınız vakitte yapamayacağınız bir şey yok ki. Yani ben şöyle söyleyeyim, birçok projemi ChatGPT ile birlikte oluşturmuşumdur.
Biz her zaman ikinci olanı sormalıyız. Bunu nasıl alabilirim? Almak için ne yapabilirim? Diğer birinci insan ahmak kafa yapısına sahip. Onun önüne sen Clio versen de okey, Megane versen de okey. Ya bunları küçümsemek amaçlı söylemiyorum. Ama bizim algımız, ufkumuz her zaman üst seviyede olmalı. Şimdi diyeceksiniz ki para her şey mi? Değil, ama yokluktan gelen bir gence paranın hiçbir şey olmadığını anlatamazsın. Çünkü bizim için para bir araç ve para aldığımız zaman kendimizi güçlü hissediyoruz. Olay şu değil ki şatafatlı giyinelim, istediğimiz araba olsun. Hayır, bunları yapmasanız da olur. Biz şunu istiyoruz. Bazı arkadaşlarımız onu kaçırıyor. Her şeyi yapabilecek gücümüzün olmasını istiyoruz. Mesela ben tatildeyim, tatilim bitse de eve gitsem diye, yatağımda osurarak uyusam diye bekliyorum. Buralarda rahat edemiyorum. Bu şu demek olmuyor işte. Ben buradan geleyim Maldivlere gidecek gücüm de var. Yani gideyim Bali'ye gideyim, Maldivlere gideyim. Ama ben bunu istemiyorum. Olay istediğim zaman Maldivlere gidecek gücümün olması. O hissiyat, o özgüven, o güç. Kız arkadaşım bir şey mi istiyor? Al aşkım. Mesela şunu mu söylüyor bana? Bunu mu alsam, bunu mu alsam? Hayır, ikisini de al. Ya bu gücü istiyoruz biz erkekler olarak. Bunun için de çalışacaksın. Nasıl yapabilirim düşüneceksin. Ben çok mu meraklıydım ya Tayland'a gelmeyi, böyle gezmeyi falan? Hayır. Benim işim bu. Content üretmem lazım. Kalkıyorum konfor alanından buraya geliyorum. Bakıyorum buradaki insanlar ne yapıyor, nasıl geçiniyor. Belki yeni bir ufuk açacak bana. Ki burada bir şey öğrendim. Harbiden zaman algısı bizim oluşturduğumuz bir şey arkadaşlar. Mesela bundan sonra ben ne istiyorum? İyi söyleyeyim bari. Arabayı aldıktan sonra bu titreşimi frekansı yaymaya başlamıştım ben. Dedim ki kendi kendime yılın sonuna kadar 10 milyon TL'mi ben banka hesabımda görürüm. 10 milyon TL. Hani banka hesabındaki o 1 0,000,000,000,00 kuruşa kadar gidiyor. Onu imagine ediyorum. Garanti Bankası'nda. Imagine ediyorum böyle. Onun için ne yapabilirim düşünüyorum. Ve bu yüzden ne yaptım biliyor musunuz? Hemen ekibi topladım. Beyler dedim, oturun bir kamp yapacağız. Kampın içerisinde ne var? Bizim bir önceki videolarda da şikayet ettiğim bir konu irade. Konfor alanından çıkma. Bunu hedefliyoruz. Mesela ben şunu da biliyorum açıkçası. Burada öğrendiğim şeyler var, Dubai'de öğrendiğim şeyler var. Bunları İstanbul'da uygulayacağım diyorum. Ama beyin mekanizması öyle bir olay ki arkadaşlar. Eve geldiğinizde o dedim ya, yatağımı görmek istiyorum. Burası işte beyin için. Ben bunu boşuna söylemedim bu arada. İstemsiz söyledim. Beynin orası konfor alanı. Sen burada öğrendiklerini bir gün uygularsın, iki gün uygularsın, üçüncü gün o kadar da uygulamak istemeyebilirsin. Gerek kalmamış olur belki de. Vücut der ki, yani beyin der ki ne gerek var? Zaten para kazanıyorsun. Zaten geçinebiliyorsun.
Bizim olayımız bu değil. O yüzden kamp sürecini başlatıyorum arkadaşlar. Dedim ki Ali, Arda, Dubai'deki arkadaşları tanıyorsunuz. Gelin beyler, 20-25 gün kamp yapacağız. Bu kampta neler var? Şimdi ben zaten sporcu birisiyim. Ali ve Arda spor yapmıyor. Beyler hepimiz düzenli spor yapacağız. Düzenli trade atacağız. Düzenli içerik üreteceğiz. Düzenli besleneceğiz. Yatma saatimiz, kalkma saatimiz bir olacak. Meditasyon yapacağız. Çünkü meditasyon önemli bir şey. Ruhani tarafla maddi tarafı dengelemek lazım. Diğer türlü kafayı yiyebilirsiniz. Ben mesela çok fazla para kazanmak isteyen bir insanım. Genç yaşta bir şeyleri başarmak isteyen bir insanım. Çünkü arkadaşlar zaman lehimize akıyor bizim. Zaman sürekli lehimize akıyor. Bir işi bir yılda da yapabilirsin. 10 milyonu bir yılda da yapabilirsin ki. Değil mi? Biz ama diyoruz ki bir ay içerisinde yapacağız bunu. 25 günde. Realistik gelebilir, gelmeyebilir. Orası sizi ilgilendirir. Bize realistik geliyor. En azından biz ayı hedefliyoruz. Ay'a gidemesek bile atmosfer dışına çıkalım. Yıldızlara ulaşalım. Yani kişi başı 100 bin dolar değil de 30 bin, 40 bin dolar. O da okey ama biz bunları reddediyoruz. Biz 100 bin dolar yapacağız kişi başı. Onun haricinde bu kamp ortamında irademizi test etmek için NoFap aynı şekilde bir challenge olacak. Yani baya baya bu süreci sizlere empoze edeceğiz arkadaşlar. Neler de yapılabilir, neler değişebilir. Biz ne yaptık, bizdeki değişimler ne? Çünkü siz oturup yani bir anda böyle 3 arkadaşınızı, 3 tane trade eden arkadaşınız var mı bilmiyorum. Onlara kafalayacaksanız, kampa gideceksiniz farklı bir yere. Bunları yapabilecek belki imkanınız, zamanınız ve ortamınız olmayabilir. Ama ben bunu sizin için yapacağım. Sizlere göstereceğim. Siz de yarın bir gün ah Borsa Workout vardı, bu adam harbiden kafayı koydu yaptı dedirtebilir. Bu arada normalde kamp planını Tayland'dan döner dönmez başlayacaktım. Çünkü Aralık sonuna, yani yıl sonuna kadar 10 milyon TL yapmayı hedefliyordum. Ama Ali ile Arda yılbaşını Moskova'da geçirmek istiyorlarmış. Onlara yapabileceğim bir şey yok. Tamam, kendime verdiğim o titreşim belki 20-25 gün gecikebilecek ama ben hala inanıyorum. Bir şekilde onu yapacağım. Ben nasıl yapabilirim düşünüyorum. Her gün ChatGPT ile konuşuyorum. Böyle bir hedefim var. Ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim? Oğlum bizim konuştuğumuz şeylere bakın lan. Bizim konuştuğumuz şeyler nasıl bir ayda, 2 ayda, hadi 3 ayda 10 milyon TL yapabilirim? Neleri doğru yapabilirim? Kafa çatlatma üzerine. Nasıl kitlemi büyütebilirim? Nasıl içeriğimi kaliteleştirebilirim? Beyler, bir tane meme vardı işte business class'taki en genç kişi falan. Ben onun üstüne 3 şey daha koydum. Business class'taki en genç, en kaslı, hadi en trader diyeyim. Yakışıklı diyecektim de çok yakışıklı mıyım?
Bilmiyorum. Bunları hedefliyoruz arkadaşlar. Hedefler bunlar. Siz bir şey istiyorsanız şu an isteyin. Olumlu olsun. Şu an olsun. Düşünün ya bak beyler bak. Bilinçaltımız bizim öyle bir mekanizma ki ben bunu en iyi şöyle anladım. Otur. Otur karşıma otur. Ağzınıza ekşi mi ekşi bir limon suyu sıkıldın. Limonu böyle emcüklediğinizi hayal edin. Çok ekşi böyle. Böyle dilinin altı kaşındı değil mi? Böyle bir şey oldu. Aslında biz onu yemedik. Şu an yemedik. Sadece hayal ettik ve o oldu. Öyleymiş gibi hissettik ve vücudumuz ona göre bir tepkime verdi. Ağzınız bir ekşidi yani bildiğiniz böyle birçoğunuzun olmuştur bu videoyu izleyen. Herkes de olmadıysa bile düzgün imagine etmemiştir. Ne oldu şimdi? Biz bir şeyi olmuş gibi hayal ettik ve vücudumuz ona göre bir tepki verdi. Olay burada başlıyor. Size çok basit bir örneğini verdim. Siz şimdi cebinizde 10 milyon TL, bankanızda 10 milyon TL harcamaya hazır. Evinizin, arabanızın, kız arkadaşınızın, osunuzun, busunuzun, ailenizin sağlığı. Hepsinin olduğunu hayal edin. Nasıl hissedersiniz? Ha, bitti lan hayat. Metin 2 oynayanlar bilir. PvP moduna girmiş gibi hissedersiniz. Dersiniz ki, ooo, hiçbir şey yapmak zorunda değilim. Atlarsınız yatağa. Hiçbir şey yapmak zorunda değilim. Harcamaya hazır. En sevdiğim Rolex saat kolumda. İşte agalarla birlikte gidiyoruz, geziyoruz falan. Bak bu his nasıl mutlu etti sizi değil mi? Beyler, bu hissi sürekli yaşayın. Yaşayın, yaşayın. Ama yaşamak yetersiz. Neden? Çünkü o zamanki sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Onu hayal etmen lazım. O kadar tamam iyi hissediyoruz ama bunun karşılığında ne vereceğiz? Kız arkadaşınla otururken belki laptopta iş yapmak zorunda kalacaksın. Kafan sürekli iş yapmak, işkolik olacaksın. Onun için de kendinden fedakarlık etmen gereken şeyleri de rızkını vereceksin abi. Çalışacaksın. Bir sebep çalışma eşittir sonuç. Biz sadece sonuca odaklanalım. Evet. Ya be anladınız ya, yormayın beni. Karşılığını vermeniz lazım. Bir de birçok arkadaşımız şey sormuş işte meditasyon yaparken hani benim hayatım çok kısa bir sürede hızlı bir şekilde değişti. Normalde 2020'den beri yurt dışı seyahat yapmayan bir insanım. Yapabilecek gücüm yoktu. Bağlıydım bir yere, şirketim vardı, işte ciro elde etmeye çalışıyordum falan. Sürekli çalışıyordum ama çalışma karşılığında bu kadar finansal özgürlüğüm yoktu. Zaman özgürlüğüm yoktu bir kere. Bir anda her şey değişti. İnsanlar da soruyor ki işte bu meditasyonda neleri düşünüyorsunuz? Arkadaşlar meditasyon kişisel bir şeydir. Yani yaparken işte o anki önce şükürle başlarım. Yani her şeye şükür ederim. Olduğum konumdan şükür ederim abi. Çünkü Allah, Tanrı, enerji bizi farklı bir kaderde yaratmadı. Belki annemizin babamızın olmadığı bir dönemde sınanabilirdik. Belki Yetiştirme yurtlarında doğabilirdik. Veya ailemize bakmak zorunda olabilirdik. Yani anladın mı? Farklı farklı opsiyonlar var. Ve birçoğumuz bu opsiyonlarla sınanmıyor. Birçoğumuz diyorum, belki sınananlar vardır. Biz öncelikle buna şükür etmeliyiz. Annem babam sağ mı? Ben sağ mıyım? Kardeşlerim sağ mı? Sağ. Buna şükür ederim. Savaşsız bir ülkede miyim? Her şey yolunda mı? Şükür ederim. Boyum posum, uzuvlarım yerinde mi? Her şeyi yapabilecek gücüm var mı? Tamam. Şükür ederim. Sonrasında ise ne istiyorum ben? Bu istediğim şeyler için ne verebilirim? Bunu ne kadar sert istiyorum, hırslı istiyorum. Neden istiyorum? Sağlam bir titreşim frekansla birlikte. Bu arada ben müzikle birlikte yaparım. Hani müzik dediğim böyle tını bir frekans dedim ya. Onunla birlikte yaparım. Daha iyi bir titreşim yaydığımı keşfettim kendimde. Basitçe bu şekilde yaparım. Ve bunları istedikten sonra zaman içerisinde sanki simülasyona yeni bir kod eklenmiş gibi bütün opsiyonlar onu bana çekiyor. Yolda Mercedes anahtarı bulmam ve sonrasında Mercedes'imin olması gibi. Veya Dubai'ye gideceğim deyip sonrasında Ali ile tanışıyoruz. Ali Dubai'de çıkıyor, beni davet ediyor gibi. Beyler bunlar oluyor. Ama sağlam bir çok hırslı, alevli olmanız lazım. Sadece sözcükler, evrenin dili Türkçe değil, İngilizce değil. Evren senin kozmos, frekans, yaydığın titreşime bakıyor. Herkesin ortak dili titreşimdir. Korku da bir titreşimdir. Sevgi de bir titreşimdir. Para kazanma hırsı da bir titreşimdir. Ne kadar hırslı istiyorsun onu? O önemli. Ve bunu nasıl istiyorsun? Ucu bucağı yok. Ben 10 milyon TL dedim. Belki sen 100 milyon TL istersin. Ona göre bir opsiyonlar olmaya başlayacak. Çünkü evren sınırsız. Sınırsız. Bu bolluk ve bereket sadece siz istediğiniz diye gelmiyor arkadaşlar. Neden sözcüklerle birlikte olmadığını anlatayım. Beyler siz meditasyonunuzu yaptınız. Sonrasında kalktınız baktınız. İşte burger yiyeceksiniz. Burgerin fiyatına bakıyorsunuz. Banka hesabınıza bakıyorsunuz. Böyle bir korku, böyle bir tatsızlık var. Beyler hayır. Olmaz o iş. Sen zaten her şeyi yapabilecekmiş gibi hissetmen, mutlu olman lazım. Yani dediklerinle hissettiklerin eşleşmeli. Asıl olay burada başlıyor. Ve bu bolluk bereketlik tek bir şeyle gelmiyor arkadaşlar size. Sizin aile ilişkileriniz, sizin ailenizle olan ilişkileriniz veya ailenizin, anneniz, babanızın hani tam bir aile ortamındaki o sevgi hissiyatı burada olacak. İkincisi, sen yaptığın işten memnun musun? O da gelecek, buraya gelecek. Sonrasında sen ne istiyorsun? İstediğin şey seni mutlu ediyor mu? O da gelecek. Sevgilinle olan ilişkin iyi mi? O da buraya gelecek. Bak bunların hepsi üst üste biriktiği zaman bolluk ve bereket zaten sana geliyor. Sen her şeyi kötü hissedersen, her şeyden şikayetçi olursan Olmaz ki bu. Veya ailen ayrı. Zor yani. Bunların titreşimini olumluymuş gibi düşünüp kendine alman biraz daha zor. O yüzden biz ailemiz, halimiz, vaktimiz, uzuvlarımız, kız arkadaşımız, şu bu her şey yerindeyse, sağlıklıysa şükredeceğiz abi. Müthiş bir şükran duygusu. Çünkü elinde olanın değerini kaybetmeden anlamıyorsun. Annemizin, babamızın öyle. Veya savaşsız bir ülkede olduğumuzun aynı şekilde. Beyler evet, Türkiye ekonomisinden ben de nefret ediyorum. Kur sürekli artıyor, altın artıyor, ne bileyim Türkiye'deki gündemler şu bu. İyi yanından bakacaksın. Bardağın her zaman iyi yanından bakacaksın. Bunları değiştirmek bizim elimizde. Biz neye odaklanırsak onu çekeriz. Gözlemci bakış açısı diye bir şey var. Mesela benim bir arkadaşım var, sürekli diyor ki ya böyle olaylar zaten hep beni bulur. Bu olay gelse gelse benim başıma gelir. Böyle olsaydı şaşardım. Bak gözlemlemeye bakar mısın? Adamın başına bela çekilmek için kodlanmış yani. Sürekli bir bela, kötülük onu bulur. Herkese gelmez. Mesela gökten ayıptır söylemesi am yağsa bana yarrak düşecek kafasında adam. Şimdi böyle bir gözlemci moddaysan eğer zaten belaları çekersin. Beyinde şey var işte ya, siz söyleyin. Mesela kırmızı araba göreceğine odaklanırsan kırmızı araba görürsün. Aynı şekilde belaya odaklanırsan bu kötü şeyler beni bulur zaten dersen belalar seni bulur. Daha çok çeker. Bunlar tesadüf değil. Ama sen dersen ki bugün bir şekilde bana para gelecek. Bugün farklı kaynaklardan bana para geleceğini hissediyorum. Veya sabah yatakta şöyle kalktığını hayal etsene. Bugün paranın amına koyacağız. Bugün bir şekilde bir opsiyon, bir fikir aklıma gelecek. O gün gelmese bile bir şey kaybetmiyorsun. Ama o his, o niyet, o olması lazım bizde. O niyet sende var mı? Sabah kalkınca küfrederek mi uyanıyorsun? Ah! Sana yarrak opsiyonlar gelir. Böyle beyler bu işler. Neden? Çünkü sen istemeyerek uyanıyorsun. Mutsuz uyanıyorsun. Yaptığın şeylerden memnun değilsin. O zaman onun için çabala. Çabalamaya çalış ve o çabaladığın şey bir gün olacak niyetiyle birlikte harekete geç. O mutlulukla uyan. Kapının önünde BMW'n varmış gibi uyan. Ve sonra bir şeyler zaten değişmeye başlayacak. O an olmayacak bu. İnsanlar bunu hemen olacak zannediyor. 3 ay 6 ay ver kendine. 3 ve 6 ay. Biz Ali, Arda, ben bir ay uygun gördük kendimize, 20-25 gün. Çünkü İstanbul'da benim kız arkadaşım falan var, ailem var. Onlara gitmem lazım. Ali'nin, Arda'nın da aynı şekilde öyle. Bir ay kendimize uygun gördük. Ama sen zaten evindesin. 3-6 ay kendini gözlemle. Ya her bir boku deniyorsunuz amına koyayım. Her akşam oyun oynamayı biliyorsunuz. Her akşam mastürbasyon yapmayı biliyorsunuz.
Bir kendini gözlemle ya. Ya de ki ben şu an cebimde benim harcamaya hazır 200 bin TL'm var mı? Yok, yok. O zaman bir şeyler değişmek zorunda. Ki bu videoyu izleyen arkadaşlarımızın ben zaten bir şeyler değiştirme çabasında olduğunu biliyorum. O yüzden böyle konuşuyorum. Yapacaksın sen. Ben biliyorum bunu. Sadece şeyi düşün arkadaşlar. Mesela Tayca, Tayland değil mi? Tayca. Çatal ne demek? Bilmiyoruz değil mi? Hiç de öğrenmeyiz. Yani bilmiyoruz çünkü. Benim dediğim şeyleri de siz bilmiyorsunuz. Hani böyle bir şey yapılması gerektiğini bilmiyorsunuz. Yapıldıktan sonra mistik, kozmik bir şey olacağını bilmiyorsun. Ama ben olmuş, ben de söylüyorum sana işte. Artık bunu yap. Hadi görüşürüz.